Merhaba, öğretim görevlisi Havva Arabacı, Trakya Üniversitesi Edirne Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu. Bu bildiriyle COVID-19 pandemisinin işsizlik üzerine etkilerini açıklamaya çalışacağım. Dünyada ilk olarak Çin'in Wuhan kentinde 2019 yılı Aralık ayında ortaya çıkarak tüm dünyaya yayılan COVID-19 salgını 11 Mart 2020 tarihinde Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi yani salgın olarak ilan edilmiştir. Pandeminin ilan edilmesinden sonra tüm ülkeler salgının önlenebilmesi için sert tedbirler almışlardır. Alınan tedbirler ise ekonomik faaliyetlerin durma noktasına gelmesine neden olmuştur. Birçok ülkede uygulanan sokağa çıkma yasağı, sosyal karantina uygulaması, iş yerlerinin kapatılması, uluslararası giriş ve çıkışların kapatılması gibi sıkı tedbirler ekonominin çoğu sektörünü durma noktasına getirmiş ve bazı sektörlerde durmaya neden olmuştur. Hala etkisini sürdüren COVID-19 pandemisi küresel ekonomik etkileri de beraberinde getirmiştir. Korunma ve tedavi sürecinde uygulanan tedbirler ülkelerin ekonomileri üzerinde negatif yönde etkiler yaratarak bir çeşit küresel krize yol açmıştır. Covid-19'un oluşturduğu baskı küresel ekonomik gelişmelere de yansımıştır. Küresel salgın döneminde ülkelerin karşı karşıya kaldığı arz talep şoklarının etkisi ile üretim, istihdam, toplam talep, enflasyon, finansal istikrar gibi temel iktisadi konularda kriz sinyalleri izlenmeye başlanmıştır. Pandeminin ekonomi üzerindeki olumsuz etkilerini giderebilmek için her ülke kendine has ekonomik tedbir yolları aramaya başlamıştır.
Çeşitli tedbirlerle üretici ve tüketiciyi destekleme yoluna başvurmuşlardır. Bu kapsamda ülkeler kriz karşısında genişletici ekonomi politikalarını hızla devreye sokmuşlardır. Bu amaçla dünya genelinde ülkeler iç piyasaları korumak için acil para ve maliye politikası önlem paketlerini hazırlamışlardır. Pandemi nedeni ile büyüme oranında düşüş, işsizlik oranında artış, enflasyon oranında artış, ödemeler dengesinde bozulma, bütçe dengesinde bozulma ve dış finansmanda zorluklar yaşanmaktadır. Türkiye ilk vaka 11 Mart 2020 tarihinde Sağlık Bakanı tarafından açıklanmıştır. Salgının hızını azaltabilmek için ise bazı tedbirler alınmış ve alınan tedbirler Türkiye'de ekonomik ve sosyal yaşamı da durdurma noktasına getirmiştir. Pandemiye bağlı olarak ortaya çıkan ekonomik zorluklar Türkiye'de etkisi altına almıştır. Özellikle Mart ayı ortalarından itibaren iç talep kanallarıyla ekonomik faaliyetleri, dış ticaret ve turizm sınırlamaya başlamış olup taşımacılık sektörünü, özellikle de hava taşımacılığını derinden etkilemiştir. Türkiye'de bu etkileri azaltmak amacı ile 18.03.2020 tarihinde ekonomik istikrar kalkanı destek paketi yayınlanmıştır. Covid-19 tüm ekonomik sektörde farklı etkiler doğurmuş ve beraberinde ekonomik krizleri getirmiştir. Krizden olumsuz olarak etkilenen sektörler olduğu gibi bu süreçte üretim hacmini artırarak karlı çıkan sektörler de olmuştur. Kriz, iş gücü harzını olumsuz yönde etkilediği gibi iş gücü talebinde de düşüşe neden olmuştur. Faaliyetlerini tamamen durdurmayan işletmeler ise bir takım kurallara uymak şartı ile faaliyetlerine devam etmiştir. Esnek çalışma ve kısmi çalışma gibi istihdam türleri ön plana çıkmıştır. Eski günlere nazaran daha az iş yapabilen işletmeler ise işçilerinden bir kısmına süreli veya süresiz ücretsiz izin vermişlerdir.
Ekonomideki daralma genel olarak üretim hacminin düşmesi ve buna bağlı olarak da işsizlik oranlarında artışa sebep olmuştur. İşsizlik tahmin hesaplarına göre 2020 yılı sonunda işsizliğin gelişmiş ülkelerde %3,3'e, dünya genelinde ise %9,7'ye yükselmesi öngörülmektedir. 2021 yılında iş gücü piyasalarına yönelik uygulamaya konulan politikalar neticesinde gelişmiş ülkelerde işsizlik oranının %7,2 gerilemesi öngörülmektedir. Ancak 2021 yılında dünya genelinde işsizlik oranlarının %9,8 ile neredeyse değişim göstermemesi beklenmektedir. Türkiye'de pandeminin işsizlik üzerindeki etkisini azaltmak, iş ve çalışma dünyasını desteklemek amacı ile çok sayıda adımlar atılmıştır. Bu adımlar arasında kısa süreli çalışma planları, ücret sübvansiyonları ve firmalara yönelik destekler bulunmaktadır. Türkiye'de bu etkileri azaltmak amacı ile 18.03.2020 tarihinde Ekonomik İstikrar Kalkınma Paketi Destek Programı yayınlanmıştır. 2020 yılı Mart ayı içerisinde alınan kararlarla birlikte esnek çalışma ve uzaktan çalışma modelleri desteklenerek yaygınlaşması sağlanmıştır. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanmak için gerekli olan 600 gün prim şartı 450 güne indirilerek son 120 günde prim ödemiş olma şartı da 60 güne çekilmiştir. Başvuru için gerekli belge sayısı azaltılarak daha fazla kişinin kısa çalışma ödeneğinden yararlanması sağlanmıştır. Çalışılmayan sürelerin daha sonraki dönemlerde çalışılabilmesi anlamına gelen telafi çalışma süresi daha önceleri 2 ay iken bu düzenleme ile birlikte 4 aya çıkarılmıştır. 2020 yılının tamamı için asgari ücret desteği verilmesi yönünde karar alınmış ve bu süreçte 32 bin sağlık personelinin istihdam edilmesi kararlaştırılmıştır.
Mart 2020'de atılan adımlar Nisan 2020'de de devam etmiştir. Turizm sektöründe çalışmaktayken iş akitleri askıya alınmış olan çalışanların bir kısmı kısa çalışma ödeneği kapsamına alınmış olup Nisan ayı içerisinde sigorta girişi yapılanlar bu hizmetten yararlanma hakkına sahip olmuştur. Çalışanlar işveren tarafından ücretsiz izne ayrılan ile 15 Mart 2020 tarihinden sonra iş akitleri feshedilen, buna rağmen işsizlik sigortasından yararlanmak için gerekli şartları taşımayan çalışanlara 3 ay boyunca günlük 39,24 TL ödeme yapılmasına karar alınmıştır. Kısa çalışma ödeneğinin bağlanmasından önce tamamlanması gereken uygunluk tespiti beklenmeksizin çalışanın beyanına göre kısa çalışma ödeneği bağlanma yönünde karar alınmıştır. Bu sayede çalışanların kısa süre içinde haklarına erişmeleri önünde bir engel daha kaldırılmıştır. Toplu iş sözleşmeleri uyarınca yürütülen yetki ve uygulamalar 3 ay süreli uzatılmış, 4857 sayılı İş Kanunu'na eklenen geçici istihdam güvencesi başlıklı madde ile işten çıkarma uygulamaları 3 ay süreyle yasaklanmıştır. İşten çıkarma yasağı ile 3 ayla sınırlanmasına rağmen dönemler halinde uzatılarak uygulanmasına devam edilmiştir. 23 Temmuz 2020 tarihinde son değişiklik ile birlikte bu süreyi uzatma yetkisi Cumhurbaşkanlığına aktarılmış ve uzatılabilecek son tarih olarak 30 Haziran 2021 tarihi belirlenmiştir. 23 Temmuz 2020'de kabul edilen kanun teklifiyle birlikte Cumhurbaşkanlığı tarafından kısa çalışma ödeneğinden faydalanma süresinin 31 Aralık 2020 tarihine kadar uzatılmıştır. Kısa çalışma ödeneği alanlar ile nakdi ücret desteğinden faydalananlar arasında çalıştıkları iş yeri tekrar normal çalışma düzenine geçenlerin sigortalı ve işveren paylarının tamamının 31 Aralık 2020 tarihine kadar 3 ay süreyle işsizlik sigorta fonundan karşılanmasına karar verilmiştir.
3 Eylül 2020'de işten çıkarma yasağı Cumhurbaşkanı kararı ile 17 Eylül'den itibaren 2 ay süreyle uzatılmıştır. 27 Ekim 2020'de kısa çalışma ödeneği süresi 2 ay uzatılmıştır. Kısa çalışma sözleşme feshi yasağı ve pandemi ücretsiz iznini 2 ay uzatan Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayınlanmıştır. 27 Ekim 2020'de işten çıkarma yasağı ve pandemi ücretsiz izin ödeneği 17.01.2021 tarihine kadar uzatılmıştır. 1 Aralık 2020'de yeni koronavirüs nedeniyle dışsal etkenlerden kaynaklanan dönemsel durumlar kapsamındaki zorlayıcı sebepler gerekçesiyle yapılan kısa çalışma ödeneği başvurusu süresi 31 Aralık 2020 tarihine kadar uzatılmıştır. 2 Aralık 2020 tarihi ve 31.322 sayılı resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararı ile istihdam teşviklerinde ve normalleşme desteğinde süre uzatımına gidilmiştir. İlave istihdam teşviği ile bir önceki yılın ortalama sigortalı sayısına ilave olarak istihdam edilenler için sağlanan prim desteği uygulamasının süreci belirtilmiştir. Normal çalışma düzenine geçen iş yerlerimiz için normal çalışma desteği adı altında destekler de devam etmektedir. Bu karara göre ilave istihdam teşvik süresi 31 Aralık 2022'ye kadar uzatılmıştır. Normalleşme desteği 30 Haziran 2021'e kadar uzatılmış, 3 ay olan yararlanma süresi 6 aya çıkarılmıştır. Kadın, genç ve mesleki yeterlilik belgesi olanların istihdamına uygulanan teşvik süresi ise 31 Aralık 2022'ye kadar uzatılmıştır. 19 Şubat 2021'de koronavirüs yani COVID-19 nedeniyle dışsal etkilerden kaynaklanan dönemsel durumlar kapsamındaki zorlayıcı sebep gerekçesiyle kısa çalışma uygulanan iş yerleri için kısa çalışma ödeneği süresi 03.2021 tarihine kadar uzatılmıştır. 9 Mart 2021'de resmi gazetede yayınlanan karara göre normalleşme sürecinde istihdamı koruma tedbirleri çerçevesinde 17 Mart 2021 tarihinden itibaren nakdi ücret desteği ve işten çıkarma yasağı 2 ay daha uzatılmıştır. 15 Mart 2021'de kısa çalışma ödeneğinin 2021 Mart ayı sonunda bitirilmesine karar verilmiştir. İşverenin ücretsiz izne çıkarılmasına karar verebileceği açıklanmıştır. Ancak 23.04.2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanan karar ile kısa çalışma ödeneğin süresinin 31.03.2021 tarihinden sonra başlamak üzere 30 Haziran 2021'e kadar uzatılmasına karar verilmiştir. Ayrıca 30.04.2021 tarihinde resmi gazetede yayınlanan 4857 sayılı kanuna göre işten çıkarma yasağının işverene tanınan ücretsiz izne çıkarma hakkı süresinin ve ücretsiz izne çıkarılan sigortalıya ödenmekte olan nakdi ücret desteğinin ödenme süresinin 30.06.2021 tarihine kadar uzatılmasına karar verilmiştir. Alınan tüm ekonomik tedbirlere rağmen Covid-19 pandemisinin varlığını sürdürdüğü bu ortamda ekonominin toparlanması için belirli bir zamana ihtiyaç vardır. Gelişmekte olan ülkelerin ekonomileri daha çok hizmet sektörüne dayandığından dolayı, yani dışa bağlı olmaları, turizm gelirlerine ihtiyaç duymaları sebebiyle ekonominin bu ülkelerde düzelmesi uzun zaman alacağını söyleyebiliriz. Ancak gelişmiş ülkelerin ekonomileri sanayi sektörüne dayandığından dolayı bu krizden erken çıkacakları, ekonomilerinin daha hızlı düzeleceği tahmin edilmektedir.
Pandemi döneminde Türkiye'deki işsizlik verileri ele alındığında, Türkiye'de işsizlik verileri değerlendirildiğinde işsizlik oranlarının 2014'ten günümüze yaklaşık %9 ile %14 arasında değişim gösterdiği, istihdam oranlarının ise yaklaşık olarak %45 ile %47 oranı arasında değişim gösterdiği görülmektedir. 2014 ile 2020 yılları arasında kapsayan işsizlik ve istihdam oranları aşağıdaki grafik 1'de gösterilmiştir. Grafik 1'deki verilere göre Türkiye genelinde 15 ve daha yukarı yaştakiler işsiz sayısı 2020 yılında bir önceki yıla göre 408 bin kişi azalarak 4 milyon 60 bin kişi olmuştur. İşsizlik oranı 0,5 puan azalış ile %13,2 seviyesinde gerçekleşmiştir. İstihdam edilenlerin sayısı 2020 yılında bir önceki yıla göre 1 milyon 268 bin kişi azalarak 26 milyon 810 bin kişi, istihdam oranı ise 2,9 puanlık azalış ile %42,8 olmuştur. İş gücü 2020 yılında bir önceki yıla göre 1 milyon 676 bin kişi azalarak 30 milyon 873 bin kişi, iş gücüne katılma oranı ise 3,7 puanlık azalış ile %49,3 olarak gerçekleşmiştir. 2019 ile 2021 yılları arasını kapsayan işsizlik ve istihdam oranları ise grafik 2'de gösterilmiştir. Grafik 2'ye göre Türkiye genelinde 15 ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsizlik sayısı 2021 yılı Mart ayında bir önceki aya göre 59 bin kişi artarak 4 milyon 206 bin kişi olmuştur. İşsizlik oranı ise 0,1 puanlık azalış ile %13,1 seviyesinde gerçekleşmiştir. İstihdam edilenlerin sayısı 2021 yılı Mart ayında bir önceki aya göre 550 bin kişi artarak 28 milyon 89 bin kişi, istihdam oranı ise 0,8 puanlık artış ile %44,3 olmuştur. 2019, 2020 ve 2021 yıllarına ait temel iş gücü göstergeleri çeyrek dilimler şeklinde tablo 1'de gösterilmiştir. Tablo 1 incelendiğinde işsizlik oranı 2021 yılı birinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre 0,1 puan azalarak %13,5 olduğu görülmektedir. İşsiz sayısı bir önceki yılın aynı çeyreğine göre 89 bin kişi artarak 4 milyon 277 bin kişi olarak gerçekleşmiştir. İstihdam oranı ise 2021 yılı birinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre 0,3 puan artarak %43,3 olmuştur. İstihdam edilenlerin sayısı 690 bin kişi artarak 27 milyon 390 bin kişi olarak gerçekleşmiştir. İş gücüne katılma oranı 2021 yılı birinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre 0,3 puan artarak %50 olmuştur. İş gücüne katılan sayısı ise 781 bin kişi artarak 31 milyon 668 bin kişi olarak gerçekleşmiştir. Sonuç olarak diyebiliriz ki COVİD 19 pandemisi dünyayı etkisi altına alarak küresel anlamda çok boyutlu etkiler yaratmış, korunma ve tedavi sürecinde uygulanan tedbirler ülkelerin özellikle ekonomileri üzerinde negatif yönde etkiler yaratarak bir çeşit küresel ekonomik krize yol açmıştır. Küresel salgın döneminde üretim, istihdam, toplam talep, enflasyon ve finansal istikrar gibi temel iktisadi konularda kriz sinyalleri görülmeye başlanmıştır. Sinyaller büyüme oranında düşüş, işsizlik ve enflasyon oranında artış, ödemeler dengesinde ve bütçe dengesinde bozulma, dış finansmanda zorluklar şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Ekonomideki daralma genel olarak üretim hacminin düşmesine ve buna bağlı olarak işsizlik oranlarında artışa neden olmuştur.
Pandeminin işsizlik üzerindeki etkisini azaltmak amacı ile kısa süreli çalışma planları, ücret sübvansiyonları, firmalara yönelik destekler uygulanmaya başlanmıştır. Ancak hükümetler tarafından geliştirilen tüm bu politikalara rağmen sokağa çıkma yasağı, iş saatlerinin kısaltılması, esnek çalışma sistemi, iş yerlerinin kapatılması şeklinde alınan tedbirler ekonomideki daralmayı tetiklemektedir. Türkiye'de pandeminin etkilerini azaltmak amacı ile 18.03.2020 tarihinde Ekonomik İstikrar Kalkanı destek paketi yayınlanmış, 2020 Mart ayı içerisinde alınan kararlarla birlikte esnek çalışma ve uzaktan çalışma modelleri desteklenerek yaygınlaşması sağlanmıştır. Mart ayında atılan adımlar Nisan ayında da devam etmiştir. 23 Temmuz 2020'de kabul edilen kanun teklifi ile birlikte Cumhurbaşkanı tarafından kısa çalışma ödeneğinden faydalanma süresi uzatılmıştır. 19 Şubat 2021'de yeni COVID-19 nedeniyle dışsal etkenlerden kaynaklanan dönemsel durumlar kapsamındaki zorlayıcı sebepler gerekçesiyle kısa çalışma uygulanan işyerleri için kısa çalışma ödeneğinin süresi 31.03.2021 tarihine kadar uzatılmış. 15 Mart 2021'de kısa çalışma ödeneğinin 2021 Mart ayı sonundan bitirilmesine karar verilmiş. İşverenin ücretsiz izne çıkarılmasına karar verebileceği açıklanmıştır. Ancak alınan Cumhurbaşkanı kararı ile kısa çalışma ödeneğinin süresinin 31.03.2021 tarihinden sonra başlamak üzere 30 Haziran 2021'e kadar uzatılmasına karar verilmiştir. Ayrıca 30.04.2021 tarihi 31.470 sayılı resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile işten çıkarma yasağının işverene tanınan ücretsiz izne çıkarma hakkı süresinin ve ücretsiz izne çıkarılan sigortalıya ödenmekte olan nakdi ücret desteğinin ödenme süresinin de 30.06.2021 tarihine kadar uzatılmasına karar verilmiştir. Bu önlemler işsizliği sınırlamaya yardımcı olsa da pandeminin iş gücü piyasası üzerinde ciddi bir etki yaratması beklenmektedir. Teşekkür ediyorum.